Ay. Bir sigara verin bize, sigara içelim ya.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Çay.
Kardeşim ne yapıyorsun? İyisin.
İyi, sen ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm.
Sen nasıl? Aha, Kur'an arkanda karate orada.
Hamdolsun.
Hele dur dur bu. Bir dakika. Şunu şuraya. Senin bu arkandaki telefona uçan kafa atan değildi ya. Her gün onu izleyen.
Kim o? Yok sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sakinim, sıkıntı yok.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Bize de ya bir zahmet.
Ne, bana mı diyor?
Emrullah. Dur. Dur.
<laughs>
Sakin ol.
Arkadaşlar
Hayırdır ya, bize öyle hareketler hareket.
Adamları uyandır, sen adamları uyandır.
Ne oldu? Solda.
Adamları uyandır.
Altınlar beni. Bakın.
Nereye? Solda.
ya
Tolga.
Hayır.
Tolga hayır.
Solda.
Tolga. Ne yapıyorsun? Lan. Kafayı bırak. Allah Allah.
Mert.
ilk altı ay anne sütünün önemi.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Çavay.
Ne yapıyorsunuz kral?
İyi. Sen neyle çıldırıyorsun ya?
Başta çavay.
Ya herkese yapın bu hareketleri, bize yapmayın ya.
Bize de Miloğlu ya.
Chat'e sinirleniyorum kral ya. Size de chatte değişik değişik şeyler yazıyorlar biliyor musun?
Aynen. Bize sinirlenme. Biz varız yayında.
Eyvallah. Düzgün şeyler yazın ha.
Burada diyorlar ki panda, burada şey diyorlar kanka, diyorlar ki panda deyince sinirleniyor. Niye?
Bak işte panda deme birader. Allah.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Dur dur. Bir sinirlen hele. Bir sinirlen. Bir sinirlen.
Dur dur.
Ya panda demeyin.
Dur sinirlen.
Panda dediğin zaman olmuyor.
Panda. Sinirlendireyim. Panda.
Benim abim panda mı?
Yo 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 panda. Öyle
Niye?
Abi, abi sakin ol abi. Abi sakin ol.
Ee,
Ebru abi sağ olasın.
Olur abi.
Tamam.
Ben tamam.
Abi sakin ol be.
Milletin pandası yerine telefona yumruk çekiyor.
Sigara için çakmak yok mu? Çakmak, çakmak yok mu? Çakmak. Çakmak yok mu? Çakmak yok.
Canlı
Abi sakin ol.
yayın. <laughs>
Ya pan, babacığım panda demeyin birader.
Gel. Solda. Gel şuraya biraz sakin ol.
Bu kim pandası?
Burası bak.
Sakin ol abi.
Gördün mü? Ayıcık atıyor. Ayıcık.
Abi ayıcık at. Ay işte bak.
Panda cacık ya.
Ayıcık atmayın birader. Abi dur.
Bir dakika, böyle bir sorun. Yerleri süpüreyim mi?
Geç şuraya geç. Orta, orta.
Mert Akkaş.
Mert
Efendim kardeşim.
Ne yapıyorsun?
asla.
İyi sağ ol. Sen ne yapıyorsun? İyisin inşallah.
Biz de iyiyiz, oturuyoruz.
Emre P U B G teşekkürler.
Furkan, özledim seni Furkan. Neredesin sen?
İnşallah yakında bir çay daha içme dileğiyle.
İnşallah kardeşim, çok güzeldi o gün Allah'ın izniyle. Tekrar yaparız inşallah. En kısa zamanda.
İnşallah cigersin. Ya seni yere pandacım.
Tamam.
Ya öyle panda, ya böyle bir panda yok ya.
Abi bak. Abi sakin ol.
Ya sen şeker misin?
Sakin abi.
Ula, ula kimin pandasıdır bu? Ula ula ula. Ula.
Abi.
Yerleri, yerleri süpüreyim. Yerleri. Ben yerleri süpüreyim mi? Biraz yerleri süpüreyim.
Buyur.
Tamam. Çek ayağını çeksene.
Abi
<laughs>
Ayağını çek.
Abi. Abi. Abi.
Ya vallahi acayiptir ya.
Yok onu. Ya.
Abi birader sakin ol biraz. Yükselme bu kadar.
Bak şimdi.
Kaç. Tamam.
Babalar.
Buyur kral.
Bu TikTok'un kralları kim?
Sahip mi?
Sait.
Kim arkadaşlar?
Sait. Bu TikTok'un kralı.
TikTok.
Bu TikTok'un kralı Furkan İnci ile benim.
Eyvallah, doğrudur kardeşim.
Gerisini tanımıyorum. Varsa buna karşı çıkacak birisi çıksın durdursun. İstediğimi derim, istediğimi isterim.
Abi sakin ol.
İstediğimde vururum.
Pandacım.
Miyav. <laughs>
Pandacım. Ece tavuğu.
Abi dur. Abi sakin ol.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Şeker gibi ya. Yanaklarından bile tutup çekesim var.
Kedi gider yaptı aslanlara.
Ihke. Aleyküm selam. Tutmayın küçük enişteyi salın.
Ben bir sigara içeyim ya. Ben bir sigara içeyim geleyim.
Emre Papçı teşekkürler. Gel gel ben ısmarlayacağım ya sana.
Hiko, Hiko Baba TikTok'un kralı değil. Hiko Baba dünyanın kralı bizim için.
Hoppala ve de cuppala. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Biz niye ilk üçe giremiyoruz lo? Bugün Murat abi teşekkürler.
Kaçtasın? En iyi sekizde misin?
Sigarayı versene. Sekizdeyiz ya. Baba bize bir yakışırdı ya bir ilk üç.
İyidir dostum.
İlk üç yakışır. Sekiz değil bir ilk üç yakışır arkadaşlar.
Ben biraz
Murat Karakurt teşekkürler.
Ne yapayım?
Stajyer. Ya yok arkadaşlar. Şimdi böyle bir durum var. Ee, şimdi ben Panda diye diye adamın ismini de bilmiyorum. Senin ismin ne ya? Murat abi sağ ol. Ne?
Tolga.
Tolga kardeşim.
nasıl?
Tolga Çalışkan.
Tanımıyorum.
Bir şampuan markası değildir.
Duyuyor mu?
Yani ismi ne?
Ben diyor tanımıyorum onu diyor.
Tolga Çalışkan.
Bir şampuan markası değildir.
Deterjan markası hiç değildir.
Sana kim?
Ama
Ben konuşuyorum sen konuşamazsın. Ben konuşuyorum sen konuşmayacaksın.
Özür dilerim abi.
Şimdi tek ayak üzerinde bekle.
Bekliyorum abi.
Pandacım yapma bile Pandacım. Hayır. Olga. Olga mı? Senin ismin Olga. Olga ya. Ver babanı mahkeme.
Abi dur.
Olga.
Abi sakin ol.
Olgacım çavay. Oho, grasiva devam.
Çavayı, çavayı.
Başında çavayı.
Oh,
Çavayı.
Allah Allah. <laughs> Olga çavay.
Çavayı, çavayı. Ne demek çavayı?
<laughs> Bilmiyorum oğlum da bana niye sordun?
Başında çavayı.
Başı başı. Ee, güllerim ben kaçıyorum. Canımsınız. Bir şey diyorsunuz. Seviyorum sizleri.
Eyvallah kral, baş tacısın.
Eyvallah.
Allah'a emanet.
Gece olsun. Var mı sizin bir isteğiniz? Furkan görüşürüz tekrar kardeşim.
Görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim benim. Eyvallah, baş tacısınız.
Sen.